Hepinize merhaba arkadaşlar. Önce kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane NFTland videosu ile tekrar karşınızdayım. Site arkadaşlar şu an 10. günde ve çok güzel bir şekilde hala ödemelerini yapmakta. Hala kaydolmayan arkadaşlar için sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Arkadaşlar oradan tıklayabilirsiniz. Bakın burada register bölümü bulunmakta. Ona tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar sisteme kaydolmak için ilk öncelikle bizden bir kullanıcı adı istiyor. Onun dışında mail adresimizi giriyoruz buraya. Onun dışında altta password kısmına kendi oluşturacağımız şifremizi yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ondan sonra ben robot değilim çözüyoruz buradan ve create kısmına tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi sistemin arayüzü çok güzel gözüküyor. İlk öncelikle arkadaşlar bakın burada bakiyelerimiz gözüküyor. Referans kazançlarımız, çekimlerimiz. Bir bakın buradan öncelikle yatırım yapıyoruz. Üstten çizgiye geliyoruz. Buradan mint yani mint kısmı bulunmakta. Buradan yatırım yapmak için o bölüme tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada paketler bulunmakta. İlk paket arkadaşlar şu anda da kullanılamıyor. Yani stoklar bitmiş. Çok fazla satın alındı bu paketten. Onun dışında arkadaşlar şimdi bakın burada minimum 500 dolar yatırımlı bir paket var. Bu bize %5 günlük veriyor ve 10 gün devam ediyor. Ve minimum 1000 dolar yatırımlı var. Bu da %6 veriyor ve 2000 dolar minimum yatırımlı bir paket daha var. Bu da günlük %7 veriyor. Yani 3 gün sonunda %21 olarak çekebiliyoruz. İlk paket arkadaşlar diyelim ki 500 dolar yatırdınız, 750 dolar olarak 10 gün sonunda çekiyorsunuz arkadaşlar. Günlük %5 sadece bizim karımız. Ondan sonra da ana paramızı bize geri veriyor. %6'da da aynı şekilde %180, ya hayır %161 kazancımız var. Yani %61 karımız oluyor. Mesela 1000 dolar yatırırsak 600 dolar bir kar elde ediyoruz 10 gün sonunda. Bu pakette arkadaşlar 3 günlük bir paket. Görmüş olduğunuz gibi burada minimum 2000 dolar yatırım mevcut arkadaşlar. Eğer 2000 dolar yatırdığımız takdirde de 2420 dolar 3 gün sonunda toplam olarak çekebiliyoruz. Mesela arkadaşlar diyelim ki bu 1000 dolarlık paket seçtiniz. Buradan o ilk öncelikle hangi coin yatıracaksınız? Mesela buradan Tron yatıracaksınız. 1000 dolar yatırıyorsunuz. 588 dolar bir size kazancı var. Yani toplam karınız arkadaşlar 1588 olarak toplam çekebilirsiniz. Bakın 14.541 Tron yapıyor bu da. Bunu satın alacaksanız mint diyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi Burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan kopyala diyerek kopyalıyoruz ve bu Tron cüzdan adresine arkadaşlar burada görmüş olduğunuz 14.541 Tron yatırım yapıyoruz. Burada ne kadar bir miktar gördüyseniz o kadar yatırım yapmanız gerekiyor. Ondan sonra da Mint Token kısmına tıklıyorsunuz ve bu şekilde de arkadaşlar yatırımınızı buradan onaylayabilirsiniz. Diyelim ki yatırım yaptınız, günlük kar elde ediyorsunuz. Onu çekmek için arkadaşlar bakın withdraw kısmına tıklıyoruz bu şekilde, ama onun öncesinde bakın settings bölümü mevcut. Buradan da kendi cüzdan adresimizi kaydediyoruz. Mesela buraya Ethereum cüzdanımızı yapıştırıyoruz ve save diyoruz. Yukarı Bitcoin cüzdanımızı yapıştırıyoruz ve save diyoruz. Bu şekilde de save kısmına tıklayarak cüzdanımızı kaydediyoruz. Çekim kısmı için withdraw bölüm bulunmakta arkadaşlar. Burada hangisini çekmek istediğini soruyor. Ben daha yatırım yapmadım, o yüzden göremiyorum. Ama minimum çekim limiti 5 dolar arkadaşlar. Yani mesela 5 dolarlık bir Tron ya da USDT olduğunda istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Onun dışında referans kısmı için referans bölümü mevcut. Burada bizim referans linkimiz var. Bunu copy link diyerek kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Onlar yatırım yaparsa %3'lük kazançlar elde edebiliriz arkadaşlar. Ondan sonra son olarak burada bounty bölümü bulunmakta. Burada da bu site hakkında YouTube'da bir video çekersek ya da bir paylaşım yayınlarsak arkadaşlar, mesela Telegram'da 0.1 dolar veriyor. Bu site hakkında bir şey yaparsak internet üzerinden onu buraya gönderiyoruz. Mesela Instagram'da post yaptınız ya da YouTube'da video çektiniz, onun linkini yapıştırıyorsunuz. Ve buradaki iki boşluğu da artı yapıyorsunuz. Ondan sonra da send kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de buradan isterseniz bedava bir şekilde bonuslar kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir sistem. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.